İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Yanımızda bugün kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Derya Uyan Düz var. Kendisiyle HPV virüsü ve HPV aşılarının önemi hakkında konuşuyoruz.
HPV virüsü cinsel yolla bulaşan bir DNA virüsüdür. Biliyorsunuz son dönemlerde virüslerle ilgili çok haşır neşir olduk. Cinsel yolla bulaşır ve rahim ağzı kanserine neden olabilir. O yüzden kadınlar için çok önemli bir virüstür. Cinsel yol dışında kadınlarda bulaşma olasılığı yoktur. Sadece siğil yapan tipleri vardır. Bağışıklık eğer yenemezse de yaklaşık 10 yıl gibi bir sürede rahim ağzı kanserine neden olabilir. O nedenle kadın sağlığı açısından bizim için çok çok önemli ve aşısı olan tek kanser aslında rahim ağzı kanseridir ve cinsel yolla bulaşan tek kanser rahim ağzı kanseridir. Rahim ağzı kanseri sadece HPV virüsüne bağlı değildir. Aynı zamanda sigara içen kadınlarda bağışıklığımızın etkilenmesi nedeniyle de HPV'yi yenemeyen kadınlarda rahim ağzı kanseri görülme olasılığı artar. O nedenle HPV'ye bağışıklığımızı arttırabilmek için sadece aşı değil, kadın sağlığı için önemli noktalardan biri de sigara içilmemesidir.
Peki sadece kadınlarda mı görülüyor HPV virüsü?
Hayır, sadece kadınlarda görülmez, erkeklerde de görülebilir. Aslında erkeklerde de bazı kanser türlerine yol açtığı biliniyor ama erkekler bizden biraz daha şanslı.
9-14 yaş arası kız ve erkek çocuklarına 2 doz HPV aşısı yapılması öneriliyor.
Hala ülkemizde HPV aşıları maalesef ki karşılanmıyor. Çok önemli bir halk sağlığı sorunu bence. Cinsel aktif de olsalar HPV tiplendirmesi yapmadan hastalarımıza aşılayabiliyoruz. Yayınlarımız şunu söylüyor. 9-14 yaş arası kız ve erkek çocukları, sadece kız çocukları değil. Çünkü erkek çocukların aşılanması HPV'nin dünyadan eradikasyonu için çok önemli. Aşılama planlaması ilk yaptığımız aya 0. ay dersek ondan 2 ay sonra ve ondan 6 ay sonra 3 doz yapılacaksa bu şekilde planlama yapıyoruz. O nedenle şu ana kadar yaptırmayan kadınlarımız, küçük çocuklarımız, erkek çocuklarımız varsa bu şekilde herhangi bir kadın doğum uzmanına başvurarak aşılamalarını planlayabilirler. Önemli olan düzenli olarak bir kadın doğum uzmanını ziyaret etmek ve kadın doğum uzmanından korkmamak.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sağlıkla kalın.